Merhaba, bugün size orijinali Humboldt Üniversitesi'nde ders veren Stephen Schmidt tarafından hazırlanan bir dersi anlatacağız. Konumuz Descartes'in meşhur Cogito argümanı. Daha önce Cogito argümanının ya da Descartes'in adını duymamış olsanız bile argümanın kendiyle karşılaşmış olabilirsiniz. Aslında bu ünlü felsefi yaklaşım, düşünüyorum öyleyse varımın ta kendi veya Latince söylersek cogito ergo sum. Bu argüman o kadar popüler ki pek çok fıkraya konu bile olmuş. Şunu dinleyin. Descartes bir bara gidiyor. Barmen ona doğru gidiyor ve diyor ki, bir şeyler içmek ister misiniz? Descartes yanıtlıyor. Sanırım hayır. Ve güm, birden yok oluyor. Şimdi bu fıkranın muhtemelen şimdiye kadarki en iyi fıkra olmadığını kabul ediyorum. Ancak fıkranın atıfta bulunduğu Descartes'in cogito argümanı kesinlikle çok havalı. Descartes'in cogito argümanının en heyecan verici özelliği argümanın kendi değil. Hatta bu argüman Aristoteles ve Aziz Augustin'in yazılarında da bulunabilir. Ama Descartes'in bu argümanla cevaplamaya çalıştığı felsefi soru esas önemli olandır. Peki ama bu Descartes denen adam kim? Ve bu cogito argümanının cevaplaması gereken soru ne? René Descartes, 17. yüzyılda yaşamış bir Fransız filozofuydu. Skolastik felsefenin egemen olduğu döneminin felsefesinden memnun değildi. Skolastikler son derece soyut felsefi soruları Aristoteles'in öğretisinin temelinde yanıtlıyordu. Descartes bu tür felsefeden memnun değildi çünkü son derece soyut tartışmaları anlamsız ve boş buluyordu. Ona göre bu felsefe anlayışı, doğal olguları matematiksel olarak açıklamaya çalışan kuramsal fiziğin sonuçlarını da kapsayacak durumda değildi. Descartes, gününün felsefesiyle ilgili memnuniyetsizliğinden dolayı felsefenin tamamen yeni bir başlangıca ihtiyacı olduğunu düşünmeye başladı. Bu kesinlikle güzel bir fikir ama yeni bir felsefi sistemi nasıl kurabilir ki ya da yeni bir felsefe sistemi nasıl kurulur ki? Belki de tıpkı evler ve anıtlar gibi yeni ve istikrarlı şeyler inşa ettiğimiz şekilde sadece onları güçlü ve istikrarlı bir temel üzerine inşa ederek kurabiliriz, değil mi? Belki de böyle. Peki, yeni bir felsefe kuramını üzerine kuracağımız uygun, sağlam bir temel ne olabilir? Descartes bu iş için kesin inançlarımızın biçilmiş kaftan olduğuna emindi. Kesin inançlarımız. Kesin inanç derken doğruluğuna emin olduğumuz şeyleri kastediyorum. Şimdi Descartes'in yeni felsefesi için sağlam bir temel oluşturma çabasına gelelim.
Bu çabasını en kapsamlı şekilde İlk Felsefe Üzerine Düşünceler adlı kitabında ele alıyor. Dediğimiz gibi yeni felsefesini üzerine inşa edebileceği kesin ve sarsılmaz inançları bulmak istiyor. Descartes'in önerdiği yöntem, Descartes'in radikal şüphesi olarak bilinir hale geldi. Burada temel fikir, tüm inançlarımızı radikal şüpheye tabi tutmak ve hangisinin bu şüpheye dayanabileceğini görmek ve dolayısıyla onu mutlak surette kesin olarak kabul etmek. Bu yöntemin uygulanması aslında kendimizin kesinlikle emin olduğunu düşündüğü şeyler ve bunu yaparken gerekçelendirme sunabileceğimiz şeyler arasında büyük bir fark olduğunu açığa çıkarıyor. Sadece şu örnekleri göz önünde bulundurun yeter. Şüphesiz bu videoyu şu anda izlediğinizden, bu sabah dişlerinizi fırçaladığınızdan veya 2 artı 2'nin 4'e eşit olduğundan son derece emin olabilirsiniz. Yine de o kadar emin olduğunuzu gerekçelendirebilir misiniz? Descartes, radikal şüphe yöntemini kullandıktan sonra emin olmadığınızı itiraf etmeniz gerektiğini düşünüyor. Hakikaten de Descartes'in radikal şüphe deneyini geçebilen çok az inanç var. Şu an bir video izlediğinizden gerçekten emin olabiliyor musunuz? Hayır, olamazsınız. Belki sadece rüya görüyor olabilirsiniz. Aynı şey sabah dişlerinizi fırçaladığınız inancında da geçerli. Ve belki de en şaşırtıcı olarak matematiksel inanç bile Descartes'in radikal şüphesinden kaçamaz. Çünkü 2 artı 2'nin 4'e eşit olduğuna nasıl emin olabiliriz? Doğru, genellikle iki nesnenin iki grubunu bir araya getirirsek, 4 nesne topluluğunu elde ettiğimize kendimizi ikna ettik. Ancak kendimizi bu konuda her ikna ettiğimizde hata yapmamış olduğumuzu garanti eden nedir? Belki de matematiksel inançlarımızı doğrulamaya çalıştığımızda sistematik olarak bizi rahatsız ederek düşüncelerimizi sürekli olarak manipüle eden kötü bir iblis veya nörobilimci vardır. Bu düşüncelerin gösterdiği gibi Descartes'in radikal şüphe yöntemi herhangi bir inancı pek etkilenmeden bırakmaz. Ama yine de umut var. Descartes, şüphe edemediğimiz ve kesinlikle emin olabileceğimiz en az bir şey olduğunu savunuyor. Bu da şu anlama gelir. Şüphe ettiğimizde, şüphe ettiğimizden şüphe edemeyiz. Çünkü şüphe etmek de bir düşünce biçimidir. Ancak düşündüğümüzden emin olduğumuz zaman, düşünürken var olduğumuzdan da eşit derecede emin olabiliriz. Çünkü eğer gerçekten düşündüğümüzden emin olabiliyorsak, düşünmeyi yapan bir şey olmalı ve biz o şeyiz, siz ve ben. Dolayısıyla burada Descartes'in ünlü cogito argümanına, düşünüyorum, öyleyse varım argümanına varıyoruz. Cogito argümanı, şüphelenmenin imkansız olduğu ve dolayısıyla mutlak surette kesin olan en az bir şey olduğu gerçeğini bize garanti eder. Bu da düşündüğümüzde var olduğumuz gerçeğidir. Ve bu, Descartes'in yeni felsefi sistemini kurmak için aradığı sarsılmaz ve sağlam temel olarak düşünebileceği tartışılmaz gerçektir.
Düşündüğümüzde var olduğumuz düşüncesi üzerine bütün bir dünya görüşünü inşa etme ihtimali size çok umut verici değil gibi gelebilir. Sadece düşünürken var olduğumuzdan emin olabildiğimiz göz önüne alındığında, insanlardan ve diğer hayvanlarla paylaştığımız ve güneşin etrafında dolaşan bir gezegende yaşadığımızı nasıl bilebiliriz? Peki 2 artı 2 4'e eşit mi? Ya da bir video izliyor musunuz gerçekten? Nasıl bilebilirsiniz? Gerçekten Descartes'in ortak akıl inançlarımızı yenilemesi için uzun bir yol var ve bu inançların birçoğu yolda ilerlerken terk edilmek zorunda. Bunların arasında maddi şeylerin gerçekten renkli olduğu veya tat, koku ve ses gibi diğer duyusal özelliklere sahip olduğu gibi yaygın kabul gören inançlar da var. Descartes, ilk Felsefe Üzerine Düşünceler kitabındaki tüm altı düşüncesiyle bu yolu yürümeye ve matematiksel gerçekler ile dış dünyanın varlığına olan inancımıza olan güveni yeniden inşa etmeye çalıştı. Tüm adımları dikkatle tekrar uygulamak saatlerimizi alacaktır. Bununla birlikte Descartes'in uyguladığı süreci kabaca kavramak için Descartes'in gerekçe verebileceğimiz şekilde emin olabileceğimiz mevcut inançlarımızı genişletmek için attığı bir adımı yeniden atmak faydalı olacaktır. Descartes'in bazı inançlarımızı genişletmek için kullandığı yöntem, daha önce vardığı kesinlikleri süngeri sıkıp suyunu çıkarmak misali çıkarmaktan geçer. Aslında daha önce bu yöntemi gördük çünkü Descartes'in cogito argümanı bir belirli inanç ya da fikirden bir başkasını çıkarma yöntemidir. Sonuçta cogito argümanı bir inançtan bir başkasına geçiş veya çıkarımdır, değil mi? Bu argümanın başlangıcı olan sarsılmaz inanç, şüphe duyduğumuz zaman düşündüğümüz inancıdır. Ve bu kesinliğe neden şüphe edersek edelim, şüphe ettiğimiz zaman şüphe ettiğimizden şüphe edemeyeceğimizi gözlemleyerek ulaşabiliriz. Şimdi, cogito argümanı bu kesinliği alır ve ondan yeni bir kesinlik çıkarır. Şüpheye düştüğümüzde daha doğrusu, düşündüğümüzden emin olmanın yanı sıra, düşündüğümüzde var olduğumuzdan emin oluruz. Cogito argümanı bize tam olarak Descartes'in buradan ulaştığı yeni kesinlik olan varlığımızın kesinliğini sağlar işte. Descartes ilk Felsefe Üzerine Düşünceler kitabındaki ikinci düşüncesindeki meşhur pasajında şunu yazar. Ben varım, bu kesin. Ama ne kadar süredir? Düşündüğüm sürece. Ben o halde dar anlamıyla sadece düşünen bir şeyim. Yani ben bir zihinim ya da akıl ya da zeka ya da mantığım. Ama tüm bunlardan dolayı ben gerçekten var olan, gerçek olan bir şeyim. Peki ama ne gibi bir şey? Az önce söylediğim gibi düşünen bir şey. Buradan açıkça anlaşılacağı üzere Descartes düşünürken var olduğu kesin bilgisinden hemen kendi doğasıyla ilgili daha fazla bilgi elde ediyor. Sonuç olarak Descartes yalnızca var olduğunu kesin olarak bilmekle kalmaz. Aynı zamanda düşünen bir şey, düşünme yeteneğine sahip bir şey olduğunu bilebilir. Bu hala çok yeterli değil. Bu aşamada Descartes sadece düşünen bir şey olduğu gerçeğinden emin olabilir. O halde genelde varsaydığımız gibi Descartes'in bir beden olup olmadığı hala cevaba açık bir sorudur.
Şimdi kafanız karıştıysa ya da gerçekten bir bedeniniz olup olmadığını, gerçekten bu videoyu izlediğinizi ya da bu sabah gerçekten dişlerinizi fırçaladığınızı bilememekten korkuyorsanız sizi rahatlatmak için yapabileceğim tek şey şu. Descartes bedenimiz olduğunu ve duyularımızın her ne kadar sistematik olarak bizi doğaları hakkında aldatsalar da büyük ölçüde diğer maddi şeylerin var olduğunun kesin olarak kanıtlanabileceğini düşünmüştür. Ve bu durum kendimizi düşünen bir şey olarak görme gibi bir çıkarım yaparak ispatlanabilir. Eğer bu söz sizi yeterince rahatlatmadıysa o halde size verebileceğim son bir tavsiye var. Gidip Descartes'in İlk Felsefe Üzerine Düşünceler kitabını alın ve üçüncü düşünceyi hemen okumaya başlayın.